İki dakika çocukla ilgilen dedim. Çocuğu verdim ona. Bak kesin telefon izliyor. Çocukla ilgilenmiyor. Bak şimdi. Aşkım ne yapıyorsun?
Çocukla ilgileniyor.
Çocukla ilgileniyor.
Evet.
Ne güzel çocukla ilgileniyorsun. Bunu hak ettin o zaman.
Meyra şaka mı yapıyorsun ya? Ciddisin değil mi şu anda sen?
Evet.
Nasıl çıkıyor şimdi bu?
Bana bırak.
Piyanist bana bırak.
Bu yapılır.
Ben çıkartayım bak. Bunu yavaşça çekeceğiz, tamam mı? Hızlı çekersek çok canın yanar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bana güveniyor musun?
Hayır.
Bak şimdi sen o tarafa bakacaksın.
Ya of Meyra gerçekten.
Yok yok korkma korkma. Korkma korkma korkma.
Ya ne kork...
Yavaş çekeceğim. Bak hiç acıyor mu şu an?
Git ananın evine git lan çabuk.
Anamı kaçtırma.